Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle ben daha çok soru cevap videoları yapmaya karar veriyorum. Ama soru yok. Ben de kendim sizin böyle merak edebileceğiniz gelen genel soruları cevaplayacağım. Bu arada güzel şey de şu, istemediklerimi cevap vermeyeceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman videoya geçelim. Ee, şimdi mesela arkadaşlar e, adım falan, ben bunları aslında açıklamada yazmıştım ama açıklamada hangi şehirde yaşadığımı yazmadım. İstanbul'da yaşıyorum. Herkesin yaşadığı. Ee, arkadaşlar İstanbul'da yaşıyorum. Sonra işte arkadaşlar bu arada en önemli şeylerden biri soyadım. Soyadım.
Biraz tanıyabilir miyim?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi cevabı aldınız. Şimdi ben zaten bir profesör olduğum için de her şeyi doğru söyledim.
Aynen aynen. Aynen.
Arkadaşlar şimdi ben de sizlere sorular soracağım. Ee, birincisi şu. Size kapağı, yani hani videoda kapak fotoğrafı oluyor ya. Yani kapak fotoğrafı dedim ama böyle giriş, giriş için bir tane video koyuyorum ya. Şimdi şuraya koyarım bir yere. İşte arkadaşlar bunu hani koyuyorum ya, ondan sonra sizlere merhabalar arkadaşlar falan diyorum ya. Onun yerine hepinize selam böyle bağırıp bir selamlama yapayım mı yoksa normal hepinize merhabalar arkadaşlar diye mi giriş yapayım? <laughs> Arkadaşlar bu arada şimdi e, ben okul günleri hiç video atamıyorum. Hatta siz de farkındasınızdır. Bazen atıyorum ama. Ee, ve benim şu anda en sonki attığım bir video var. Bir yere yine koyarım. Arkadaşlar bir dakika.
Ben artık bu oyunu daha fazla sürdürmek istemiyorum.
Ne oyunu?
Mutluymuş gibi yapma oyunu.
Mutlu değil misin?
Tabii ki değilim. Herkes benden nefret ederken nasıl mutlu olabilirim ki?
Hayatım, kimse senden nefret etmiyor.
Hayır ediyor. Artık Bunu anlayabilecek yaştayım anne. Haksız da sayılmazlar zaten. Çünkü sevilecek biri değilim. Sorun başkalarına değil, bende. İçimdeki öfkeyi bir türlü söküp atamıyorum.
İşte arkadaşlar ben zaten bu duyguyu her zaman, yani ben bunu her zaman okulda içimden diyorum. Çünkü okulda böyle ben böyle sadece sessizce oturup insanların ne kadar eğlendiğini falan izliyorum yani. Bu benim yaptığım şey. Okul zaten ders amaçlı gidiyorum. Başka bir şey için de gitmiyorum. Yani.
Aga be. Aga be. Aga be.
Arkadaşlar evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok severim. Hoşçakalın. Arkadaşlar rezil oldum. Bir like ve abone. Bye bye.